25 Temmuz 2025 Cuma günü. Bunu bugün yazdım. Bakın bugün yazdığım şiiri okuyacağım da. Beste olarak okuyayım, ses vereyim. Bakayım şeyler nasıl yazılıyor. Neydi? Ses vereyim de belki besteciler beste yapar diye. Bakayım yeni yazdığım şiiri okuyorum. Yetiş ya Allah. Ben bunu bir müzik ayağı vereyim de belki besteciler beste yapar diye. Gönül köprüsü duadır. Gönül köprüsü duadır. Senden başka kimim vardır? Gönül köprüsü duadır. Senden başka kimim vardır? Derim hayırlı cumalar. Yalvardım yetiş ya Allah. Derim hayırlı cumalar. Yetiştim ya. Derim hayırlı cumalar. Yalvardım yetiş ya Allah. Yalvardım yetiş ya Allah. Hak'tan dilerim ısrarla. Anahtar açar sabırla. Hak'ta dilerim ısrarla. Anahtar açar sabırla. Sabırlı varar menzile. Yalvardım yetiş ya Allah. Sabırlı varar menzile. Yalvardım yetiş ya Allah. Gökçeoğlu kurban eyle. Ver nasipler dileğiyle. Gökçeoğlu kurban eyle. Ver nasipler dileğiyle. Sensin benim yüreğimde. Yalvardım yetiş ya Allah. Sensin benim yüreğimde. Yalvardım yetiş ya Allah. Sensin benim yüreğimde. Yetiş ya Allah. Yetiş ya Allah. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor.